Cry, cry babies, cry babies, magic tears. Dostlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Sesimize ne oldu?
Na na na.
Aa, merhaba Daisy.
Sydney, Connie.
Gel gel, sana bir şey göstereceğiz. Çok şaşıracaksın.
A, U, A, U, A.
Vay, şarkı söylediğinde bitler nasıl da parlıyor.
Star Daisy her sene özel bir konser verir. Ama bu sene onun bir problemi var.
Hı?
Hangi şarkıyı seçeceğini bilmiyor.
Aa, benim bir fikrim var.
Now I know that we'll be friends forever.
Vay, ne kadar güzel. Bana bu şarkıyı öğretir misin? Birlikte söyleyelim. Havalı bir düetimiz olur.
Tamam olur ama çok pratik yapmamız gerekiyor.
As long as you're with me, here with me.
Bu çok iyi. Biraz ara verelim mi?
Bir bakayım.
Here with me.
Bir kere daha söyleyelim bence. Bu performans o kadar önemli ki hatasız olmalı.
La la la.
Bir daha. Bir kez daha.
As long with here,
Tekrar, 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 tekrar.
here with me.
Sanırım bütün gece uyumayıp çalışmışlar. Ama onları uyandırmalıyız.
Daisy'ler, en muhteşem gösteriye hazır mısınız bakalım? Aa, bak sesleri kısılmış. Olamaz. Sesleri olmadan gösteride şarkı söyleyemezler.
Bütün arkadaşlara söyleyip gösteriyi iptal etmeliyiz.
Ne? Hayır. Arkadaşlar çok üzülürler. Ve ilk defa misafir ağırlayacağız. Bunu çözmenin bir yolunu bulmalıyız. İşte sesini geri getirmek için boğazına sıcak pansuman yapmamız gerekiyor. Aa, belki de biraz ters durmayı denemelisin.
Boğaza ne iyi gelir biliyor musunuz? Bal ve limon.
Kani, şu anda meşgulüz. Bir de şekeri deneyelim. Sienna, bize biraz şeker getirir misin lütfen? Sesinizi geri kazanmanızı sağlar. Aa, pek işe yaramış gibi görünmüyor. Sen dene. Bunu deneyin. Bu yıldız suyu arkadaşlar.
Olmadı.
Sanırım aradığımız çözüm bu da değil.
Hayır, işe yaradı.
Ama bu normal sesin değil, çok kalın. İşe yaramıyor. Bu gösteriyi iptal etmemiz gerekecek.
Hayır, iptal edemeyiz. İzin verin bir şey daha deneyeyim.
Bir şey daha.
Neden bal ve limon denemiyorsunuz?
Hayır, bizi rahat bırak lütfen. Ne oldu Mrs. Sorun ne?
Here with me.
İşte bu. Kayıtlı şarkıyı kullanırız. Sadece şarkı söyler gibi ağzınızı oynatacaksınız ve hiç sorun olmayacak. Planet Tear'daki en muhteşem gösteriye hoş geldiniz. Ve karşınızda Daisy'ler.
Yaşasın. Harika.
Tamamdır.
Now I know that we'll be friends.
Aa, olamaz. Pili bitmeye başlıyor.
Hı? Neden bitkiler parlamıyor?
Across the sky and through the clouds, there's nothing.
Aa, şarkı söylemiyorsunuz. Neden bize yalan söylediniz?
Bu benim suçum. Sorun şu ki bütün gece pratik yaptılar ve sesleri kısıldı. Ben de onlara ses kaydını kullanmalarını söyledim. Size yalan söylediğim için özür dilerim.
Endişelenme, biz bu yüzden buradayız.
Şarkımıza yardım eder misiniz?
Evet.
We'll fly. Across the sky and through the clouds, there's nothing here with me.
Sonunda bu gerçekten de muhteşem bir gösteri oldu. <laughs>
Merhaba çocuklar. Bal ve limondan yapılmış turta ister misiniz?
Gerçekten güzelmiş. Hey, sesimiz geri geldi.
Tabii ya. Ben bunu neden düşünmedim? Bal ve limon boğaza çok iyi gelir. Üzgünüm Kani. Başından beri haklıydın. <laughs>